E Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel'le bir anınız var sizin, öyle mi?
Evet.
Askerde.
Evet.
Nasıldı o?
Biz karakolda jandarmaydık. Demirel geliyormuş. Dört yol kavşağına bizi yerleştirdiler.
Nerede?
Demirel Karadeniz Ereğli'de. Demirel geliyor, taksiyle geliyor.
O zaman Cumhurbaşkanı mı, Başbakan mı?
Başbakan.
Ha.
Geldi, bu yol nereye gider dedi. Biz başbakan olduğunu bilmiyoruz galiba. Başka bir taksi zannettik.
E.
Bu yol dedim ben Ereğli'ye gider. Bu
Soran kim? Demirel mi?
Demirel.
E.
Bura pazar yerine giderdim. Sen nerelisin dedi. Burdurluyum dedim ben. Neresinden? Çerçin köyünden. O kavunun bol olduğu yerden dedi. O siz nerelisiniz dedim ben. Hiç benim yanıma gelen olmadı askerde.
Evet.
Ispartalıyız dediler. Biz yine uyanmadık.
<laughs> E.
Goya en göz açık er olarak yolladılar bizi oraya.
<laughs> Çok güzel.
Güvenlik. Güvenlik olarak.
Açık gözlü er, er evet.
Ve açık göz olarak arkamdaki asker böyle asas duruşa geçmiş, o bilmiş.
Ha. E. Ha.
O biraz salağıydı, ben göz açıktım sözde. Neyse Demirel dedi, e, beklen geli Demirel dedi. E, bekliyoruz zaten dedim ben.
<laughs> Çok iyi.
Hadi güle güle uğurladık. Arkadaki asker bana bir bozuk attı. Ne biçim konuşuyorsun sen ya dedi. Ne olmuş ya? E, o Demirel de etme ben de asas duruşa geçtim.
Devreye gittikten sonra
Gittikten sonra.
Ya gittikten sonra
Ay Allah'ım ya. Beni tanıdın mı peki?
seni biliyorum ben.
<laughs> Yani şimdi biz gittikten sonra da Sümer Ezgü ne zaman gelecek demesin de. <laughs> O da olabilir.
Sen, seni gördüm ben bu sefer, senin konserin. Burdur'da sen bir geldin.
Geldim evet. E bizim toprak buralar ya.
çok güzel, çok.
Tamam.
Sağ ol. Ya şimdi bu erkek muhabbetleri de başka güzel ya. Değil mi? Kendi aramızda. Bunları siz közde mi yaptınız? Patates. Kumpir mi bu?
Aynen öyle diyebiliriz abi. Kumpir aslında modern adı.
Bir dakika. Al bakalım şunu.
Sümer abi aslında kumpir bunun modern adı. Bunun orijinali yörüğün hasıdır bu. Sabah kahvaltısında sobanın üzerinde ya da varsa kuzinesi, kuzinenin içerisine atarsın. Tam böyle patates bu hale gelir. Yanında biraz da pul biberi tuzu varsa of.
Allah diyorsun ha.
Yemede öğlen yemeği yemezsin zaten. Sabah yiyip çıktıysan olay bitmiştir.
Bir, bu soğan da gene aynı şekilde
Tabii soğanımız da aynı. Bunun da zaten bunun özelliği kabuğuyla beraber yapıyorsun. Aa bak nasıl ağlamış. Bekmez çıkmış bunun.
çıkmış.
Bekmez çıkmış. Şimdi bunu açtığın zaman zaten bastırdın mı soğanın tam aynen aynen <laughs> aynen aynen en tatlı yerini e, ikram ederiz Allah'ın izniyle.
Bastırma, bastırma, kalsın. <laughs> Bu benim bildiğim kadarıyla bu kenevir helvası gibi sanki.
Abi biz
Ona
Ha?
buna
eşdeğer.
Ne?
Ona eşdeğer. Biz
ciğirtek deriz biz buna.
Ne?
Ciğirtek.
Ciğirtek mi?
Abi her yörenin kendine ayrı bir özelliği, bir kelimesi var ya.
İlk defa, ilk defa duydum ben. Kenevir var içinde, başka?
Haşhaş, kenevir, ceviz, pekmez.
Bomba o zaman bu.
<laughs> Aynen. Atom yerine de sayabilirsin abi.
Özellikle kış günlerinde sobanın üzerinde yapılır bu. Sobada kaynatılarak pekmez yavaş yavaş. Tabii pekmez de yavaş yavaş kaynadığı için diğer şeyleri de güzelce içine çeker pekmezi.
Evet ya.
Çok lezzetli bir tatlı türümüz. Kenevirimizi de önceden güzelce yıkarız.
Hmm.
Akabinde kavururuz. Kavurmadan olmaz.
Tamam, tamam.
Önce keneviri kavurmak gerekir.
Şimdi ben buralı olmama rağmen ilk defa böyle bir karışım gördüm. Çünkü kenevir helvası diye ayrı bilirim. Haşeş değil, haşkeş.
Haşkeş, aynen.
Haşkeş tabii ki haşkeş.
<laughs> Haşkeş helvası diye ayrı bilirim.
Haşkeş.
Ceviz ezmesi, bu ceviz ezmesi, evet.
Evet.
Onu ayrı bilirim ama birleştirmişsiniz şimdi. Bu tam bir mix olmuş yani. Güzel.
Abi bu eski zamanın multivitamini.
Allah aşkına.
<laughs> Aynen. A'sı B'si bütün vitaminler bunda Allah'ın izniyle.
Doğru.
Burdur'da evimizin yanında böyle afyon ekilirdi. Biz daha yaşken onu koparırdık. Çok lezzetli olurdu o. İşlenmemiş. Daha şey yeşil renkli olurdu. Onlardan yerdik. Ceviz ezmesini nasıl yapıyoruz?
Öncelikle ceviz ezmemiz Burdur şekeri, Burdur cevizi ve Burdur irmiğinden.
Ha. Şimdi neden Burdur şekeri?
En önemli özellik.
Çünkü Burdur Şeker Fabrikası'nın yaptığı şeker kalite olarak yüksektir.
Aynen.
Doğru.
Bu üçünü birleştiriyoruz eşit miktarda. Akabinde de ortaya görmüş olduğunuz tamamen içerisinde başka hiçbir kimyasal olmayan tamamen doğal bir lezzet.
Sanki bunun ustası siz gibisiniz.
Ben bilmiyorum.
<laughs> Öyle değil mi?
Başkaları yaptı.
Hadi ya. <laughs> Hay Allah ya.
Ya yapanın ustası olduğu gibi yiyenin de ustası olur canım Allah'ın izniyle.
O zaman yeğenin ustası.
Aynen öyle diyelim biz ona.
Evet. Tamam tamam. Bu da bizim, çok severim bunu ya, bu yaprak sarması. Evet, çok severim bunu da. Hele bu yufka ekmek yok mu? Bunun içine çökeleği, peyniri koy, biberi koy, domatesi koy, soğanı koy, maydanozu koy. Allah Allah. Ya bunlar aslında belki fakir yemeği gibi görülür ama son derece gıdalı yemekler bunlar.
Aynen.
Besleyici yemekler, değil
Evet doğru. Doğru.
Aynen.
mi?
Doğru.
Değil mi?
Aynen.
Bizler de hep bunlarla tarhana çorbasıyla kahvaltılarımızı yaptık.
Evet doğru.
İşte bu yufka ekmekleri, çingene salatası vardı bir de. Çökelek koyardı annemin sabah kahvaltılarında. İçine domates, soğan, maydanoz. Çok güzel olurdu ya.
Eskilerin tüfek icadı oldu, mertlik bozuldu dediği gibi pazar ekmeği icadı oldu. E, yufkanın yeri biraz rafa kalktı ama eski yaşamış, e, görmüş adamların hepsi pazar ekmeğinden hariç hep yufka ile beslendiğinden hazımsızlık ve karın ağrısı sıkıntısı yaşamaz. Aynı zamanda sürekli acıkma problemi de yaşamaz. Bundan bir tane yediği zaman zaten adam tarlaya giderken ne diyor? Hemen bir sıkım sarını verdim vadım anam diyor ya.
Tabii.
Bu yarenlik o yarenlik işte.
O yani.
Pazar ekmeğini ola bir hindiye iki dakika sonra bir daha acıkırsın. Onun hamuru mayası e, dışarıya bağımlı halde ama bu dışarı bağımlı halde değil ya.
Ulan ne diyorsun sen be? Öf be.
Ya özgürlüğün, bağımsızlığın simgesi halinde yörüğün adına bu.
Bu da aynı diğerleri gibi doğal bu da.
Yakıtın varsa her zaman yolun var.
E, nasıl doğal? Sadece un ve tuz e, hamur haline getiriliyor. Diğer somun ekmekler gibi içerisine çeşitli katkı maddeleri, koruyucu maddeler konulmuyor. Dolayısıyla direkt olarak doğal bir şekilde, doğal bir lezzet.
Tabii bu köylerin güzel tarafı herkes kendi evinin çevresinde üretim yaptığı için e, çok bereketli oluyor bu köy evleri. Ekmeğini kendisi yapıyor. İşte domatesini, biberini, işte bir iki davarı varsa da var, ineği varsa ineği. Dolayısıyla ihtiyaçlarını kendisi karşıladığı için çok bereketli bir ev oluyor.
Şimdi bir de somun ekmeği üç gün sonra bayatlıyor ve dördüncü, beşinci gün küflenmeye başlıyor.
Evet.
Bu kurumuş halde yaklaşık olarak iki ay boyunca bir evde rahatlıkla saklanabiliyor.
Böyle dizerler.
Evet, dizerler e, ve çok uzun ömürlü.
Evet.
Hem doğal hem de çok uzun ömürlü.
Peki bu kuruduğu zaman nasıl oluyordu?
Hemen üzerine bir su çilenir. O su, evet, o su
Çilenir böyle değil mi?
Aynen.
çilendikten sonra bir yumuşar.
Su... Ama onu bir şeye sararlar. Sofra bezine falan bir sararlar.
Tabii sofra bezinin içine sarmak
Tabii.
Evet.
Tabii.
gerekiyor.
Tabii biraz bekler. Fakat ben neye hayret ediyorum biliyor musun? Ben onu beceremedim daha. Mesela bir yüreğiyle gitmiştim. Bildiğiniz kuru fasulye ya da tarhana çorbası. Bunu böyle kaşık gibi yapıp böyle.
Honi, honi deriz.
Ne deniyor ona?
Bunu
Honi, honi.
Huni mi o?
Honi deriz.
Huni. Yani bir damlada dökülmüyor yahu.
Pekmezi falan öyle şey yapardık.
Evet. Ben mesela kaşıkla ancak yiyebiliyorum ama baktım yüreğilde vallahi kaşık gibi onunla böyle yediler. Ona da hayran kaldım yani.
Bizim burada da aynı şekilde, bizim köyde de aynı şekilde uygulanır. Özellikle pekmez.
Bunlara ne diyorsunuz? Bunlar böyle sergi gibi.
Serenler, serenlerin üzerlerine de böyle tabaklarımızı yerleştiriyoruz.
Ya.
Şimdi bazı tabak ve sinilerimiz üzerinde isimler de yazar.
Evet.
Onlar şudur. Geçmişte köyümüzdeki geleneklerden bir tanesi düğünün pazar günü olan bölümünde öğlen namazından sonra meydanda bir kilim veyahut da hasır serilir. O hasırın üzerine oku karşılığı olarak misafirler ya da davetliler işte o sinin üzerine veya tabağın üzerine ismini yazarak ben oku karşılığı olarak ben bunu verdim diyerek onu kilimin üzerine korlardı.
Şimdi şehirde yaşayan gençler bilmez bunu. Oku ne demek de okucu ne demek onu da anlatıver.
Tabii.
Ee, oku tabii ki düğün öncesinde başta yakın akrabalar olmak üzere düğüne davetlilere, öncelikle yakın akrabalara tabii biz burada basma, gömlek, e, o tarz e, biraz böyle maddi açıdan biraz daha böyle e, masraflı, e, böyle biraz uzaktakilere de havluya kadar iner.
<laughs> Evet. Havlu. Biraz masraflıdır ama biraz dü Evet, ama bu düğün evine biraz yıkım olur ama bu.
O şekilde bir, evet, bayağı bir yıkım oluyor.
<laughs> Onu da kabul edelim. Masraflıdır.
Aynen.
Yani davetiye bu.
Tabii ki davetiye. Oku demek davetiye demek.
Evet, davetiye. Ama ama kullanılan bir şey aynı zamanda.
Düğün davetiyesi.
Mesela davetiyeyi atıyorsun.
Evet.
Ama gelen havluyu kullanıyorsun değil mi? O da güzel.
Evet.
Evet.
İşe yarıyor.
Kullanıyorsun, gömleği giyiyorsun.
Evet.
Evet, gömleği giyiyorsun. O da güzel.
Abi bunların adı Serenle olduğu gibi aynı zamanda tahtalıktır.
Ha.
Tahtalıkta Galburva Agızım Acanım türküsü de buradan gelmiyor mu?
Tahtabaşı.
Evet, şimdi bu köylerde pardı derler.
Evet.
Böyle şeyler, kalaslar var ya.
Evet.
Şimdi o köylünün zengin ya da fakirliğini ortaya koyuyor biliyor musunuz? Rahmetli oldu da, onun türküsünü okumuştum da.
Hanayimin fardısı agızıma canım. Ardıştan mı çamdan mı bak da gel, bak da gel. Ardıçtan mı çamdan mı bak da gel ah canım. Yani diyor ki merak ediyor. Şunlar diyor zengin mi fakir mi git bakalım pardısı. Ardıçsa zengin, çamsa ucuz. Daha daha <laughs> fakir.
Ardıç daha dayanıklı çünkü.
Ha, ardıçsa ha bunlar varlıklı diyor. Çamsa eh lan idare eder diyor. Yani Türkiye'de böyle esprili bir şekilde koymuş.
Evet.
Bunu ben ilk albümde okumuştum. Çok güzel. Osman abim yeni rahmetli oldu. Ama çok sevildi bu türkü. Bakın biliyorsunuz ne kadar güzel değil mi ya?
Evet.
Aynen.
Tahtalıkta kalbur var, a kızım haçan. Tahtalıkta kalbur var, a kızım haçanım. Akpınar'da bulgur var, al da gel, al da gel. Akpınar'da bulgur var, al da gel haçanım. Akpınar'da bulgur var, al da gel, al da gel. Akpınar'da bulgur var, al da gel haçanım.
Helalin var abi ya.
Osman abimiz de Osman abimiz de anmış olduk böyle.
Şimdi Kırşehirliler Neşet Ertaş diyor da biz Sümer Ezgü demeyeceğiz mi ya? Biz milliyet, biz milliyetçi adamız ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.